Japonya'nın Kyushu adası deprem üstüne depremle sarsıldı. Perşembe günü yerel saatle 21:26'da yaşanan 6.2 büyüklüğündeki sarsıntıdan 24 saat sonra aynı bölgede 7.1 büyüklüğünde deprem meydana geldi. İki depremin de merkez üssü Kyushu adasındaki Kumamoto kenti. Son sarsıntıdan sonra henüz can kaybı rapor edilmedi. On binlerce kişinin ilk felaketin şokuyla evlerini terk etmiş olması ölümlerin artmasını engelledi. Bazı uzmanlar ilk depremin öncü sarsıntı olduğunu tahmin ediyor. İş veya turizm amacıyla bölgede bulunanlar şehirde mahsur kalmaktan endişe ediyor. Bir iş adamı daha şiddetli bir deprem beklemiyorduk diyor.
今日 iPad
Tam uyumak üzereydim ki tabletimde depremin şiddetinin 6'nın üzerinde olduğunu okudum, çok şaşırdım.
ような、はい。
İkinci depremden sonra verilen tsunami alarmı kaldırıldı ve afet bölgesi yakınlarındaki 3 nükleer santralin 2 sarsıntıdan da etkilenmediği duyuruldu. Perşembe günkü ilk depremde 9 kişi yaşamını yitirmiş, yaklaşık 1000 kişi de yaralanmıştı. Binalara ve yollara ağır hasar veren deprem yangınlara da yol açmıştı.